Buraya şimdi şeyler gelecek.
Evet sevgili İzmirsporlar, 5. hafta İzmirspor Ispartaspor maçıyla Yeşilyurt sahasındayız. Şu an takımlar seremonide. İzmirspor sahaya Kaptan Çetin, kalede Cemal, İsmail, Kemal, Fatih Kaya, Enes, Eyüp, Fatih Koyugölge, Efe, Ahmet Kıdır 11 ile başlayacak. Evet, takımımız sol kanattan bir serbest vuruş kullandı. Evet, güzel bir orta, İsmail vuramadı seyirciler. Evet, İsmail vuramadı. Evet sayın seyirciler. Fatih'e yapılan hareket maçın ilk dakikalarında ortalık biraz karıştı. Yerde oyuncumuza müdahale edildi Ispartasporlu oyuncular tarafından.
Kayıt değil mi?
Evet, ortalık sakinleşti. Fatih Koyugölge yerde, tedavisi devam ediyor.
Evet, Enes ceza sahasına girmeden vuruyor. Evet, kalecide kaldı top. Evet, topla ceza sahasına doğru ilerleyen Fatih ceza sahası önünde düşürüldü. Hakem düdüğünü çaldı. Evet, topun başında şu an Efe var. Bir serbest atış kullanacağız. Isparta Sporlu futbolcuların itirazları var pozisyonla ilgili. Evet. Bir sarı kart daha var Isparta Spor'a. Fakat kime gösterdiğini göremedik hakemin. Evet, hakem düdüğümü bekleyin diyor. Evet, topun başında Efe ve Eyüp var. Evet, şu an Efe tek başına kaldı. Atışı kullanacak. Evet, Efe geliyor, vurdu. Kaleci son anda köşeden çıkardı. Evet, son anda korner. Evet, dakika 15. Isparta Spor'da bir kırmızı kart. Evet, hakeme itirazlar sürüyor. Evet, Isparta Spor'da 2 numara kırmızı kart gördü. 2 numaralı defans oyuncusu. Evet, orta sahadan Ahmet Kıdır ve Eyüp'le geliyoruz. Enes, Ahmet Kıdır. Evet, Fatih Kaya ceza sahası önünde topla buluştu. Sol kanattan Efe'ye. Efe'den güzel orta. Fatih Koyu Gölge'nin kafası az farklı dışarı çıktı. Bu tarafta Fatih Kaya'yı gördü. Evet, Fatih Kaya sol kanattan ilerlemeye çalışıyor. Evet, taç atışı kullanıyoruz.
Evet, taç atışını Efe kullandı. Ahmet Kıdır. Ahmet Kıdır ceza sahası önünde Kemal'i gördü. Evet, Kemal'den topu Fatih Kaya aldı. Evet, sol kanada açıldı top. Fatih Kaya. Fatih Kaya'nın ortası, Kemal'e gelmedi top. Ahmet Kıdır Eyüp'le buluşturdu topu. Evet, sağ kanattan Çetin. Atak tazeliyoruz. Evet, orta Kemal dokunamadı. Evet, out. Enes sağ kanattan ceza alanına girdi. Evet, Çetin. Evet, Çetin geriye Eyüp'e döndü. Eyüp'ten güzel bir orta. Kemal'in kafa vuruşu çok azla out'a çıktı. Evet, oyunun başındaki gölge sağ taraftan Çetin'le atağa başladık. Son anda kaleci Çetin'in ortası arka direğin köşesine doğru gitti. Kaleci son anda çıkardı. Sol taraftan Efe ile atağımız devam ediyor. Evet, Ispartaspor savunması uzaklaştırdı. İsmail Eyüp'le buluşturdu topu. Eyüp sağ kanattan atağa çıkıyor. Evet, Çetin sağ taraftan ortayı yapıyor. Enes'e geldi top. Kemal istediği gibi kontrol edemedi topu. Fatih Koyugölge ceza sahasına girerken Fatih Kaya'yı buluşturmak istedi. Evet, Şahin tekrardan ceza sahasına orta, Enes. Enes topu kontrol edemedi. Çetin'in ortası, Fatih Koyugölge top üstten dışarıda. Evet, Eyüp'le atağımız başladı. Enes girdi ceza sahası dışından vurdu. Çok az farkla out'a çıktı. Evet, sağ kanattan Ispartaspor'un atağını Şahin faul ile kesti ve sarı kartı gördü. Ispartaspor sağ kanattan serbest vuruş kullanacak. Evet, defansımız şu an yerleşti. Evet, 3 kişilik barajı Cemal yönlendiriyor şu an. Evet, Ispartaspor serbest atış kullanıyor. Evet, Çetin'den dönen top. Evet, Ispartaspor sol taraftan köşe atışı kullanıyor. Evet, tehlikeli bir atak. Evet, İsmail dokandı, kornere çıktı. Ters bir vuruş.
Ahmet Kıdır'la kullandırdı. Evet, tekrardan taç. Evet. Enes Çetin'e güzel bir pas. Çetin ceza sahasına girerken ortaladı. Fatih Kaya ve gol. Evet sayın seyirciler. Hakem iptal etti sayın seyirciler. Evet. Elle müdahale olduğunu söylüyor topa. Evet. Isparta Sporlu futbolcuların hakeme, yan hakeme itirazları. Sahasına doğru giriyor. Evet, Fatih Koyugölge topla vuruştu. Topu ezdi. Uzaklaştırmaya çalışıyor Isparta defansı. Çok net bir pozisyondan takımımız yararlanamadı. Dakika 42. Evet, takımımız golü çok istiyor ama maalesef bir türlü ilk yarının sonları olmasına rağmen golü bulamadık. Eyüp'ün rakibini faulle durdurması sonucunda Ispartaspor ceza sahası sağ tarafından serbest atış kullanıyor. Evet, 4 kişilik bir baraj. Kalede Cemal dikkatli. Ispartaspor kullanıyor. Evet, Cemal çok rahat topu aldı. 45 artı 1. dakikada ceza sahasına yapılan ortada aşırtma bir vuruşla kalecimiz Cemal'i Ispartaspor avladı. Soyunma odasına 1-0 mağlup gidiyoruz. 10 kişi kalan Ispartaspor karşısında. Kemal'in vuruşunda bir dakika sonra takımımız golü attı. Evet, Kemal Zincirkıran. Ispartaspor'un beklemediği bir anda ceza sahasına gelen topa bu sefer Kemal aşırtma vurdu. Kaleciyi avladı. 45 artı 2. dakikada 1-1'lik beraberliği yakaladık. Evet. Kanattan süratli atağa başlatıyor. Evet, sağda çizgiye doğru Eyüp'e. Eyüp ceza sahası içine doğru baktı. Çetin'e döndü çizgide. Çetin'in ortası Ispartaspor defansı uzaklaştırdı. Ahmet Kıdır topla buluştu. Evet, atağımızı tazeliyoruz. Ahmet'in pası Fatih Kaya ile buluşmadı. Evet. Ahmet topu kaptı. Ceza sahasına girdi. Son vuruşu yapamadı.
Evet, şu an oyunun 64. dakikası. Takımımızın en iyilerinden diye tabir edebileceğimiz İsmail ikinci sarı karttan kırmızı kartla oyun dışında kaldı. En önemli Bodrum deplasmanında takımda yerini alamayacak maalesef. Evet sayın seyirciler. Şahin de ikinci sarı karttan kırmızıyı gördü. Takımımız şu an 9 kişi, dakika 57. Evet, yedek kulübümüz çılgına döndü şu an. Evet, Ispartaspor atanda Cemal topu engelledi. Evet, korner atışı kullanıldı. Eyüp yüklendi. Evet, ceza sahası içinde Kemal topla buluştu. Penaltı üzerinde Enes Yıldırım vurdu ve gol! 9 kişi, 73. dakika. Oyuna sonradan giren Enes Yıldırım'ın düzgün vuruşu. Evet, 2-1 öne geçiyoruz. Bütün olumsuzluklara rağmen. Bütün engellemelere rağmen. Evet, 2-1 öndeyiz. Dakika 79. Gol Enes Yıldırım. 9 kişi kalan takımımız ısrarlı çabaları sonucu Enes Yıldırım'la golü buldu. Evet. Emrullah topu uzaklaştırdı. Tekrardan atak tazeliyor Ispartaspor. Evet. Efe ceza sahasında Ispartasporlu forveti düşürüyor. Penaltı. Dakika 76. Evet, Ispartaspor penaltıyı kullanacak. Cemal çok dikkatli kalede. Evet, Cemal. Evet, Ispartaspor golü atıyor. 2-2. Bir vuruş Kemal Zincirkıran. Kemal Zincirkıran 90+2'de golü kaydediyor. Tribünlere koşuyor.